Konya Şeker ve Konya Pancar Ekicileri Kooperatifi'nin düzenlediği Panko Birlik'te Selçuk Üniversitesi'nin geliştirdiği yerli pancar tohumu ve şeker pancarı tarla günü programı Çumra Şeker Fabrikası'nda gerçekleştirildi. Panko Birlik Genel Başkanı Ramazan Erkoyuncu ortak çalışma sonucu gerçekleştirilen yerli şeker pancarı tohumunun dışa bağımlılıktan kurtulmak adına önemli bir hamle olduğunu vurguladı.
Pancardaki tohum tabii ki çok önemli. Dışa bağımlılığımızı azaltmak önemli. Ama dıştakiler, yabancı firmalar bizden bir adım daha öne geçmiş. Ne olmuş? Konvize tohum, halk arasında tabir edilen akıllı tohum diye tabir edilen akıllı tohuma. Orada tohum akıllı değil, bana göre ilaç akıllı da. Orada da biz bir çalışma ya da en azından sözel bazda bir araştırmaya gittik.
Türkiye yerli ve milli tohum konusunda gözle görülür bir mesafe alsa da küresel ölçekte arzuladığımız noktaya gelemedik diyen Erkoyuncu, yerli tohumun sadece bir tarım girdisi değil, bir milli mesele olduğunu dile getirdi.
Tarım ürünlerini ithal etmek bana göre son derece yanlış. Bir ayçiçeğinden bahsedeyim. bir lira üç lira fazla verince havlu içi, benim kişisel tabirimle üç lira fazla vermek ekonomiyi sarsmaz. Ama ithaldeki her dövizin, bana göre çok değerli olan dövizini kendi üretebileceğin herhangi bir üründe dışarıdan getirmek bana göre son derece yanlış. Son derece yanlış. Bu benim yorumum. Yani içeride olan, olabilen sadece ürün, tarım ürünü değil, tohumda da dışa bağımlılıktan kurtulmamız lazım.
Panko Birlik olarak ayçiçeği tohumunda yerli çeşitler geliştirdiklerini ve bu tohumların artık piyasadaki yabancı tohumlarla rekabet edebilecek düzeye geldiğini belirten Erkoyuncu, Mısır'da ise çalışmaların sürdüğünü söyledi. Selçuk Üniversitesi'nde geliştirilen beş farklı şeker pancarı tohumunun büyük bir başarı olduğunu belirten Erkoyuncu, diğer ürünlerde de yerli ıslah çalışmalarının hız kazanması gerektiğini ifade etti. Selçuk Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Rahim Aday ise Türkiye'de şeker pancarı üretiminde yerli tohum geliştirme sürecinde önemli bir adım attıklarını belirtti.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üç yılında Rabbim bizlere nasip etti, bu gururu yaşattı. Beş tane şeker pancarı çeşidinin tescil başvurusunu yaptık, üretim izinlerini aldık.
Selçuk Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu da çalışmanın Türk tarımı açısından taşıdığı stratejik öneme dikkat çekti.
Tohum son derece önemlidir. Tohumun teknolojisini belirlemek, kullanmak son derece önemlidir. Ortaya çıkartmak ve bunu uluslararası tohum piyasalarda rekabet edecek şekilde piyasaya sunmak son derece önemlidir. Bu kolay bir iş değildir.